Merhabalar değerli benim sevgili öğrencilerim. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda açılar yarışması yapıyoruz. Önümüzde birer kağıdımız ve iletkimiz var. Benim söylediğim açıyı en önce ve doğru bir şekilde çizen yarışmaya devam edecek. Diğer kişi yerine geçecek. Derecesi olan bir açı söylediğimde çizeceksiniz. Önce çizen elini kaldıracak. Kağıdını alacağım. Ben iletkimle onu ölçeceğim. Doğruysa yarışmaya devam edecek. Değilse yerine geçecek. Şarkımızda ne diyorduk Çınar?
Ne diyoruz?
Açılara.
Giriyor korkmuyoruz.
Hadi bakalım. <laughs> Hazır mıyız?
Evet.
Hazır mıyız? O zaman başlıyoruz. Bana bir dar açı çizin. Dar açı. Evet, çizmen yeter. Göster. Göster. Evet, dar açımızı çizdik. Rüzgar devam ediyor. Çınar yerine geçti. Kağıdını alabilirsin Çınar. İletki orada dursun Rüzgar. Emir ve Serkan, adını unuttum. Serkan geldi. Bana bir doğru açı çizin. Bittiyse eksik. Sen devam et. Sen bitti demedin. Senin de bitti mi? Sen de orada kağıdını çizebilirsin doğru açı.
Ok bitmedi.
İsimlendirmeyi unutmayın. Ne dedik? Işınları isimlendir. Açı noktasını isimlendir. Evet. Göster. Doğru açım. Emir devam ediyor. Serkan yerine geçti. Serkan, sen şimdi doğru açıyı çizerken açı çizgisini, yani çizgini düz çizmedin. Açı çizgisinin orasını şişirdin mi de ona dikkat et. Evet. Ee, <laughs> Cansu Melek ve Şehit geldi. Bana bir geniş açı çizin. Geniş açı. Geniş açı.
Geniş açı çiziyoruz. Gösterin bakayım. Seninki geniş mi? Seninki dik açıdan daha mı küçük, daha mı geniş? Daha mı dar, daha mı geniş dik açıdan? Küçük, öyleyse seninki dar. Seninki geniş. Cansu Melek devam ediyor. Cansu Melek'in ufak bir eksiği var. Açı noktana da harf yazacaksın. Tamam mı? Evet. Eylül ve Ayşe Beril geldi. Hazır mıyım? Bana yetmiş beş derecelik bir açı çizin. yetmiş beş derecelik bir açı istiyorum. Şimdi kafandan önce şunu geçir. yetmiş beş derece dar mıdır, geniş midir? Sonra ona göre çiz yetmiş beş derecelik açını. Göster bakalım. Şimdi sana bir soru. yetmiş beş derecelik açı dar bir açı mıdır, geniş mi? Senin çizdiğin açı nasıl bir açı? Evet. Bitti mi? Derecesini de yaz ortasına canım. Evet. Hemen ölçeyim. Hemen ölçeyim. Hemen ölçeyim. Evet. Eylül'ünkü yetmiş beş derecelik bir açı olmuş. Eylül yarışmaya devam ediyor. Bakın soruyu kendine sor. Bu açı dar mı geniş mi? doksandan küçükse dar, doksandan büyükse geniş. Evet, Ahmet Furkan ve Zeynep Sena geldi. Bana yüz on derecelik bir açı çizin. yüz on derecelik bir açı çizin. Açı noktalarımızın isimlerini verelim. Açı yayımızı çizip oraya derecesini yazalım. Daha ne diyeyim?
Bitti.
Bakayım, ölçelim hemen. Bakalım bakalım. Şöyle bir açı çizmiş. Hemen ölçüyorum. yüz on derece mi? yüz on derece. Zeynep Sena devam ederken Ahmet Furkan yerine geçiyor. Ahmet Furkan, Zeynep Sena'nın kağıdından incele yüz on derecelik açıyı, sonra yerine geç. İsmail ve Sena Nur geldi. Buradaki iletkiyi kim aldı çocuklar? Zeynep Sena, ha, Ahmet'teymiş. Ver İsmail'e. Evet, bana dik açının yarısı kadar bir açı çizin. Dik açının yarısı. Dik açının yarısı.
Kaç derece olduğunu da yazın. İsmail çevir bakalım. İsmail bize böyle bir açı çiz. Yaklaştır İsmail. kırk beş derece dedi. Dik açı İsmail kaç derece? doksanın yarısı kırk beş, bakıyoruz. Evet, kırk beş derecelik bir açı çizdi İsmail. İsmail devam ediyor. Senanur yerine geçti. Aydanur ve Didem geldi. Hazır mıyım? Bana dik açıdan on derece daha büyük bir açı çizin. Dik açıdan on derece büyük olan açıyı çizin. Dik açıdan on derece büyük bir açı. Kaç derece olduğunu da yazın. Kaç derece olduğunu da yazın. Dik açıdan on derece fazla dedik değil mi? Bakalım. Dik açı kaç derece?
doksan.
on fazlası yüz.
yüz.
Sen buraya ne yazdın?
Yanlışlıkla yüz on yazmışım ama yüz şey.
Ama yüz mü burası?
Bitti.
Bakacağız. yüzü gösteriyor ama burada yüz on yazıyor. Seninkine bakalım. Seninki yüzü de gösteriyor. Bakalım seninki yüz mü? Ölçelim. Bakalım. Seninki de yüzü gösteriyor. Sizce kiminkini doğru kabul etmeliyiz?
Didem.
Didem'inkini. Çünkü sen oraya gittin. yüz on yazdın. Didem devam ediyor. Aydanur yerine geçti. Evet.
Öğretmenim oradaki silgiyi almış.
Getir koy canım. Bana yüz otuz derecelik bir açı çizin. Şimdi bazıları hazırlanıyor. Hemen önce düz çizgisini çiziyor. Ama öyle köşeden çiziyor. Ben geniş açı deyince de zorlanıyor. Kaç derece dedim? yüz otuz derece. Öyle yazmana gerek yok. Çizdiysen yeter. Bakalım. Şöyle çizdik. Ölçelim bakalım. yüz on derece mi? yüz on derece, pardon yüz otuz dereceyle Ömür devam ediyor. Ayş-, Aybike niye kaybettin? Çünkü çizgini çizdin. Çizgiyi bak köşeye çiziyorsunuz. Geniş deyince genişi ne yapamıyorsunuz o zaman? Ayarlayamıyorsunuz. Acele etmeyin. Belki geniş diyeceğim, belki dar diyeceğim. Hazır mıyım? Dik açı istiyorum. Dik açı istiyorum. Açılara yürüyor, korkmuyorum.
Arada bir yapıyor.
Dik açı istiyorum. Niye bozdun az önce yaptığını Rüzgar? O atladığın belki doğrudur. Nereden biliyorsun?
Hocam ne bileyim yanlış olursa diye.
Tabii ki de çizebiliyorsunuz. Ben bekliyorum burada. Göster.
Bitti zaten.
Ya bak sen de ilkini aynısını çizmedin mi Rüzgar? Bak ilk çizdiğine bak.
Hocam şey uzun da.
Ya olsun uzun, bize ne, biz oradaki açıya bakıyoruz. Doğru çiziyordun, gittin aynısını yana çizdin, zaman kaybettin. Rüzgar yerine geçti. Hanife Su yarışmaya devam ediyor. Cansu Melek ve Emir geldi. Hazır mısın? otuz derecenin iki katını istiyorum. otuz derecenin iki katı. otuz derecenin iki katı. otuz derecenin iki katı. Kim buradan ilk kaldırdı? Aydanur, tamam. otuz derecenin iki katı. Dereceyi de yazın. otuz derecenin iki katı kaçsa oraya onu da yaz. Bakalım. otuz derecenin iki katı. otuzun iki katı. otuz otuz. altmış. Sen kaç yaptın? Seninkine bakalım. otuz otuz. altmış. Ölçelim bakalım. otuz otuz altmış. Bir gemi batmış. İçindeki Emir üç göbek atmış. Emir devam ediyor. Cansu yerine geçti. Kalsın oğlum. Korkma. Ben eve götürmem. Sana geri veririm silgini. Evet. Eylül ve Zeynep Sena geldi. Geliyor. yüz kırk beş derecelik bir açı istiyorum. yüz kırk beş. yüz kırk beş derecelik bir açı. Evet be, geleceğin mimarları açıları çiziyor. Korkmuyorlar. Göz, görelim. Şöyle bir açı çizdik. yüz kırk beş derece. Hemen ölçelim.
Doğru. Bence seninki de doğru. Sen de güzel çizdin ama Eylül daha çabuk çizdiği için Eylül devam ediyor. Zeynep Sena yerine geçti. İsmail ve Didem geldi. Centilmen erkek ya. Aynı öğretmeni.
Elime de alamıyorum ki.
Aynı öğretmeni ya. Evet. Geliyor. seksen derecelik bir açı istiyorum. seksen derecelik bir açı. seksen derece.
Bitti.
Görelim. Ölçelim sonra da. Evet, şu şekilde açımızı nerede? Şu şekilde çizdik. Bakalım bu seksen derece mi? Sanki bana bir seksen gibi gelmedi. seksen beşe yakın bu. Ver bakalım. Seninkini ölçelim. Evet, bu seksen derece. Didem devam ediyor. İsmail yerine geçti çocuklar. Ufak dikkat edin artık. Bak, son yarı finalist belli oluyor. Milimetrik hesaplıyoruz ona göre. Anlaştık mı? Açılar şaşmasın. Bana yirmi derecelik bir açı çizin. yirmi derecelik bir açı istiyorum. Bakalım Hanife Su'nunkine. Hanife Su şöyle bir açı çizdi. Hemen ölçüyorum. yirmi dereceyle Hanife Su yarı finale yükseldi. Ömür yerine geçti. Eylül ve Emir geldi. Hazır mıyım? Dik açının altmış fazlasını istiyorum. Dik açının altmış fazlası.
Bitti.
Bakalım kaç derece oluyor? Şöyle bir açı çizdik. Sen kaç derece çizdin?
Bitti.
Evet, Eylül'ünki doğru. Muhtemelen bakayım. Seninki de doğru. Çünkü açı benziyor. Evet, Emir aferin. Emir yerine geçti. Bakalım son finalist Didem mi olacak? Hanife Su mu olacak? Hazır mıyım? Doğru açının seksen eksiği. Doğru açının seksen eksiği. Doğru açının seksen eksiğini istiyorum.
Doğru açının seksen eksiği. Bitti. Doğru açı kaç derece? Doğru açı.
yüz seksen.
seksen eksi yüz. Bakalım. Doğru mu? Ve Hanife Su finalde. Didem de doğru gidiyordu ama Hanife Su daha çabuk. Didem yerine geçti. Eylül ve Hanife Su final sorusu. Tahta kafayı yedi. Evet. Geliyor. Bir dik açıyla dik açının yarısının toplamı. Bir dik açıyla dik açının yarısının toplamı. Bir dik açıyla bir dik açının yarısının toplamını...
Öğretmenim siz bunu bir kere sormuştunuz.
Aynen. Derste yapmıştık bunu.
Bitti.
Dik açı kaç derece Hanife Su?
doksan.
doksanın yarısı. doksanın yarısı. kırk beş. kırk beşe doksanı topla. yüz otuz beş derecelik bir açı. Ölçüyoruz bakalım. Bir derece bile yanlışsa Hanife Su'nunkini de ölçerim. Tamam mı? Gel bakayım kaç derece çizmişsin? Sen devam et. Gel. Kaç derece çizmişsin? <laughs> yüz yirmi beş çizmiş. Hanife Su doğru çizmişse Hanife Su'yu kabul edeceğiz. Hadi bakalım. Sen nasıl yüz yirmi ile yüz otuzun arasına koydun? Hanife Su'yu alkışlıyoruz. Eylül'ü alkışlıyoruz. Kendimizi alkışlıyoruz. Bir sonraki videoda kendinize, kanalımıza hoşçakalın.